Hadi göster gücünü.
Aralarında da ayrı bir hesaplaşma var diyebilirim oyunlarda. Kırmızı takım beş, mavi takım üç. Ogeday kazanırsa fark bire düşer. Atakan kazanırsa işte o zaman üçe çıkacak dokunulmazlık oyununda. Ama akıllarda bir soru. Kim kazanacak? Hazır! Mücadele başladı.
Süpersin ama.
İki ismin yavaş olacağını düşünmüyorum. Hızlarından ödün vereceğini düşünmüyorum. E sertlik deseni zaten var. Atakan geliyor, Ogeday geliyor. Atakan hızlandı. Ogeday, Atakan. Başa baş bir mücadele. Oldukça hızlı bir karşılaşma. İşte böyle oyunlar keyif veriyor. Atakan, Ogeday hatasız geçmeye çalışacaklar. Atakan atladı, öne geçti, ortak engel döndü. Ogeday arkasında. Durdu Atakan. Rakibini de durdurdu. Şimdi tekrar depar attı. Birbirleriyle oynamayı seviyorlar.
Hadi Atakan. Sakin ol.
Atakan, Ogeday. Atakan birde bir. Atakan ikiye birler, Ogeday attı. Atakan'ın iki, Ogeday'ın bir. Ogeday yakaladı, ikiye ikiler. Geriye kaldı dört sembol. Atakan üç. Ogeday atarsa yakalar. Atakan yakalatmadı. Ogeday şimdi yakaladı, son iki sembol. Ogeday öne geçti. Bunu kaçırdı. İkiye bir kaldılar. Atakan atarsa yakalar, Ogeday atarsa kazanır. Atakan kaçırdı. Ogeday!